Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, Bitcoin için gerçekten çok çılgın haberlerim var sizlere. Bitcoin önceden iki tane yükselen kanal formasyonu içerisindeydi ve ikisi de aşağı yönlü düşüşte sonuçlandı. Şu anda tekrardan aynı formasyonun içerisinde. Ayrıca haftalık grafikte RSI'de gerçekten çok önemli şeyler var. RSI'de yaşanabilecek bu çakışma bizler için kriptoda gerçekten çok büyük bir düşüşe sebep olabilir. Acaba Bitcoin nereye kadar düşecek? Bugün videosu bunlardan bahsedeceğim. Arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmanın şartları ise orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açmak ve yorumlara, videoların yorumlarını herhangi bir şey yazmak. İşte bu kadar basit. Evet, grafiklere geçmek istiyorum. 4 saatlik grafikte Bitcoin'e bakıyoruz şu anda. Burada gördüğümüz şey aslında Bitcoin'de bir yükselen kanal formasyonu içerisinde olduğumuz ve daha önce de bu kanal formasyonunun içerisinde bulunduk iki kere ve gerçekten sonuçları hiç iyi olmadı. Gerçekten Bitcoin'de büyük düşüşler yaşadık bu kanal formasyonları aşağı yönlü kırılınca. Yaklaşık %12'lik ve %8'lik gerçekten hatırı sayılır düşüşler yaşadık. Tekrardan aynı pozisyona girebiliriz şu anda. Bitcoin'de şu anda tek güvenebileceğimiz nokta 20.000'deki destek seviyesi. Eğer buradaki destek seviyesi de kırılırsa gerçekten çok kötü şeyler yaşanabilir. Günlük grafikte bu 20.000 seviyesi hakkında konuşmak istiyorum sizlere. Buradaki 20.000'deki destek seviyesini biraz dışarıya zoomlarsak çok açık bir şekilde bizlere gösteriyor ki 20.000 seviyesinin üstünde olduğumuz her zamanlar boğasaldık Bitcoin'de, altında olduğumuz zamanlarda ise gerçekten boğasal olduğumuzu söyleyemem sizlere. 1 Aralık 2020 tarihinden beri, yani bu seviyeyi kırdığımızdan beri gerçekten Bitcoin'de işlerin iyi gittiğini söyleyebilirim. Ayısal bir dönemden çıkmıştık ve boğasal bir hareketlenme içerisindeydik. Ancak tekrardan 20.000 seviyesi kırılırsa buradaki boğa market hayallerimiz tamamen bitebilir. Bitcoin 20.000 seviyesinin altına düşerse ve uzun bir süre burada kalmayı niyetlenirse benim Bitcoin ve kripto paralar hakkında bazı planlarım var. Bunlardan birisi Bitcoin ve kripto paralar dışında başka şeylere odaklanmaya başlayabilirim. Evet, YouTube'dan videolar paylaşmaya devam edeceğim ancak gerçekten odağımı başka noktalara çekmem gerekebilir. Çünkü 20.000 seviyesinin altında olduğumuzda gerçekten iyi trade fırsatları elimize geçmiyor. Gerçekten yüksek hacimlere ulaşamıyoruz. İnsanların kripto paraya olan ilgisi azaldığı için hacimler de gerçekten çok düşük oluyor. Bu yüzden kripto paralar dışında başka şeylerle uğraşmak, başka şeyler inşa etmek bana daha mantıklı geliyor 20.000 seviyesinin altında. Ancak bahsetmek istediğim pozitif şeyler de var. Bunlar hakkında bu videoda ve gelecek videoda da bahsedeceğim sizlerle kripto hakkında. Sizlerin bir saniyesini alıp Binance'deki bonustan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben yaklaşık olarak 5 senedir kripto paralarda ve birçoğunuz olduğu gibi benim de bir ilk kripto para borsalarındaki hesabım Binance üzerindeydi. Sizler de açıklamada bulunan bağlantıyla Binance'e kayıt olursanız 600 dolarlık bu bonustan yararlanabilirsiniz. Bu bir depozit bonusu.
Ve Binance'te olan bir özellikten de bahsetmek istiyorum. Binance'te Binance Earn denen bir özellik var. Burada coinlerinizi stake edebiliyorsunuz ve gerçekten aslında güzel yüzdelere sahipler. Buradaki yüzdeler mesela PancakeSwap'ın yüzdesi sanırsam kendi sitesindeki yüzdeden bile daha yüksek. Sanırsam yani en son kontrol ettiğimde öyleydi. Burada bunun ne kadar sizlere para kazandıracağının hesabını da yapabileceğiniz bir hesap makinesi de var. Burada stake edeceğiniz miktarı yazıyorsunuz. Burada %94 oran veren bir kilitli stake sistemi var Axie Infinity'de ve ben 1000 Axie Infinity'mi burada stake etmek istiyorum desem 90 gün sonra elime 3300 dolarlık bir kar geçecek demek oluyor bu da. Tabii ki de buradaki kilitleme sürenizi arttırarak yaptığınız kazancı da arttırabilirsiniz. Mesela burada 5 ve çektiğinizde 66 bin doların bile üzerine çıkıyor. Bu tabii ki de zamana bağlı bir şey sizin yaptığınız iş. Ayrıca Binance'te yeni bir özellik var. Auto Invest denen bir şey. Burada sizin yerinize otomatik olarak yatırım yapıyor spot piyasaya. Yani burada spottaki fiyatları görebiliyorsunuz ve sistem sizin yerinize otomatik olarak sizin paranızla istediğiniz coinlere, portfolyonuzda yatırım yapıyor. Bu bence gerçekten güzel bir özellik. Binance bence şu an piyasadaki en iyi borsaların başında geliyor. Zaten Binance'i dünyadaki piyasayla karşılaştırırsam kripto para piyasasının Amazon'u gibi diyebilirim sizlere. O zaman sizlerle bugünün diğer önemli grafiği olan bu grafik hakkında konuşmak istiyorum. Bu grafik hakkında sizlerle introda da konuştum aslında. Evet, öncelikle burada Stoch RSI açık ve Stoch RSI'de burada gördüğümüz üzere bir ayısal kesim yaşanıyor. Bitcoin en yüksek fiyatına ulaştığında 65 bin dolar civarına ulaştığında burada ayısal bir kesim yaşanıyor ve 30 bin lira kadar %50'lik bir düşüş yaşıyoruz bu kesimden sonra haftalık grafikte. Ve tekrardan aynı olay yaşanıyor. Tekrardan Stoch RSI'de bir ayısal kesişim yaşanıyor ve tekrardan %63'lük bir düşüş yaşıyoruz bu sefer de. Şimdi ise sizleri tekrardan korkutmak istemiyorum ancak aynı ayısal kesim Stoch RSI'de tekrardan yaşanıyor haftalık grafikte. Buradaki 20.000 seviyesi kırılırsa gerçekten çok düşük fiyatlara gelebilir Bitcoin. Bu yüzden 20.000 seviyesi bizler için çok önemli. Bu yüzden altını çizerek söyledim sizlere bunu. Ve dostlarım, beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da 100.000 takipçiye sadece 500 takipçi uzaktayım. Benim bu yılki hedefim olan 100.000 takipçiye ulaşmamla bana yardımcı olmak istiyorsanız beni Twitter'dan takip edebilirsiniz Cryptojack adresinden. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ethereum'da küçük boğasal sinyaller alıyoruz diyebilirim sizlere. Ethereum daha önceki videomda dediğim gibi buradaki 1400 seviyesinden bir sıçrama aldı. Ethereum'un yaklaşık bir haftalık bir sürede %15'lik güzel bir yükseliş aldığını görüyoruz burada. Ethereum'un bir sonraki önündeki hedefin ise ben 1700 dolar civarı olduğunu düşünüyorum. Eğer 1700 dolar civarını geçebilirsek Ethereum'da bizi daha güzel günler bekliyor diyebilirim Ethereum adına. Ethereum 1700 dolar seviyesini geçerse bir sonraki hedefim 2000 ila 2200 dolar seviyesinde olacaktır benim. Bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Aşağıda bağlantılarını verdiğim borsalardan özellikle Binance'i kontrol etmeyi unutmayın. Binance yeni özelliklerine bir bakmayı unutmayın derim sizlere. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.